Sabah gözlerini açtığın ilk andan itibaren enerjin düşük, iç sesin sürekli seni yargılıyor, kaygılandırıyor mu? Gün içinde peş peşe olumsuzluklar mı yaşıyorsun? Bu ruh, beden ve zihin dengesinin bozulduğunun, vücudun frekans düşüklüğüyle sinyal verdiğinin bir işareti olabilir. Bir psikolojik danışman olarak söylüyorum ki düşünce yapımız ve içsel enerjimiz birbiriyle derin bağlar içinde. Ruh, beden ve zihin üçgenini dengelenmediğin sürece bu huzursuzluklar devam edecek. Astropure kristal enerji terapisi dengelenmek ve içsel frekansını pozitif seviyeye çıkarmak için güçlü bir destek sunar. Kristaller sadece güzel taşlar değildir. Her biri farklı bir enerji alanını dengeler. Özellikle Astropure kristal enerji terapisinde kullandığımız kristal kuvars doğal taşları entropiye uğramayan yapısıyla şifalandırır. Peki Astropure kristal enerji terapisi sırasında danışmanlık seanslarımda neler yapıyoruz? Ölçüm ve terapi yaklaşık 1 saat sürüyor. Sırt üstü uzanarak kristallerle terapi uygulaması yapılır. Terapi sırasında beden üzerindeki 7 kuvars kristalinin 7 ana çakra yani enerji merkezini aktifleştirir, vücudun eril ve dişil dengesini sağlar. Patentli bir terapi cihazı olan Astropure kristal enerji terapisi, biyofoton ışıklarıyla DNA onarımı sağlarken bağışıklık sisteminin daha uyumlu çalışmasına katkı sağlar. Frekansını yükseltmek, iç sesini pozitif yönde yeniden programlamak ve hayatına yüksek enerjiyle yön vermek istiyorsan, Astropure kristal enerji terapisini en azından bir kez deneyimlemelisiniz. Kristal enerji terapisini ile frekansınızı yükseltmek için profilimdeki linkten randevu alabilirsiniz.